Hadi para Elimizin kiri başa bela Yaşa bizim gibi paşa paşa Keş cebimdeki size kalır Yine üçün biri gerek Bak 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 para para direk Bak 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 bana bana gerek Bak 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 ba, para para direk Bak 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 ba, bana bana Elimizin kiri dediğim para lazım Elimizi yıkamak için de para lazım Bugün nefes almak için bile para lazım Hatta ölsem bile mezar için para lazım Kime lazım en çok bana lazım Bir de çek seni değil direkt nakit lazım Bakın açık oyna çünkü bu da benim tarzım Bizim insanlıkta gözümüz yok para lazım Hadi para Elimizin kiri başa bela Yaşa bizim gibi paşa paşa Geç cebimdeki size kalır Yine üçün biri gerek Bak para para direk Bak bana bana gerek Bak para para direk Bak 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 bana bana en sevdiğim numara açık ara iyi bandır Madem para mevzu değil beni inandır Açsan en ucuzu bile tavuk pilavdır Para sevmeyen de ne güzel bir insandır Kalbim istemez aga deme para pul Parayla işimiz yok olmam köle kul cool. Onun için kimi yer kimi yorulur Eğer hesap ödenecekse hemen ara beni bul hey. Gecem gündüzümle karışır hey. Para için köle gibi çalışır Kimisi de oturur ve kazanır Kapitalin gücü için savaşır Hadi para Elimizin geri başa bela Yaşa bizim gibi paşa paşa Keş cebimdeki size kalır Yine üçün biri gerek Bak ba, ba, para para direk Bak bak ba, bana bana gerek Bak ba, ba, para para direk Bak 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 ba, bana bana, bana. Hadi para Elimizin geri başa bela Yaşa bizim gibi paşa paşa Keş cebimdeki size kalır yine üçün biri gerek bak ba, ba, para para direk bak ba, ba, bana bana gerek bak ba, ba, para para direk bak ba, ba, bana bana bak para para direk.